Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bebeğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle çok güzel iki tane bacağımız oldu. Arkadaşlar ben ipini kestim. Normalde hani bu şekilde devam etmek gerekiyordu. Ben bu pantolonu da bu şekilde yapmayı tercih ettim. Belini de bel kısmına başlayacağız. Ağından ve belini. Bunu da tek renk olarak yapacağız inşallah. Ne yapıyoruz şimdi? Şöyle bacağımızı alıyoruz. Arka tarafı bize bakacak. Sıkılıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Yine diğer bacağımızın arka tarafını alıyoruz. Yine bunu da ortalayıp hemen karşı tarafından batıp sıkılıyoruz. Ve şimdi dediğim gibi şöyle arka taraf bize bakacak şekilde böyle sırayla dönüyoruz arkadaşlar. Bu bir zincir çektiğimiz yere de bir tane sık iğne yapacağız. Döneceğiz. Arkaya geldiğimizde de aynı şekilde bir sık iğne yapıp dönüp başlangıç noktamıza geleceğiz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde dönüyoruz. Arka taraf bizim başlangıç noktamız olacak. Çünkü renkli olduğu için hani önden eklemesi kötü görünmesin diye bu şekilde devam ediyoruz. Şuraya geldiğimizde de bu ipimizi saklayacağız ve buraya da dediğim gibi bir zincirin arkasına da yine bir sık iğne yapacağız. Başlangıç noktamıza geldik arkadaşlar. Şimdi hiç eksiltme arttırma yapmadan 5 sıra düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Eğer sizin ipiniz ince ise 6 sırada yapabilirsiniz. Benim iplerim biraz kalın, koton olduğu için. Bu şekilde 5 sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 5 sıra ördüm. Şimdi 5 sıradan sonra ana rengimize, hani ten rengimize geçeceğiz. Şöyle ilk sıramızı arka loblardan alarak buraya bir çizgi yapıyoruz. Bu sırayı böyle arka loblardan, ilmeklerden alıyoruz ve düz bir şekilde eksiltme arttırma yapmadan, içine ben elyaf da doldurdum arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi 6 tane tek örelim. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane eksiltelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, eksilt. Bu sırayı bu şekilde yapalım. Sonra da bir sıra düz örelim arkadaşlar. Evet, 6 tek bir eksiltme yaptıktan sonra bir sırada düz ördüm. Şimdi 5 eksilt, pardon, 5 tek bir eksilt yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tek örüyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bebeğimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi eksiltme arttırma yapmayacağız. 9 sıra düz bir şekilde öreceğim. Eğer sizin ipiniz daha ince ise 10 sıra örebilirsiniz. Hiç eksiltme arttırma yapmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Beden bölümünü oluşturacağız. Evet arkadaşlar, 9 sıra ördüm. Bakın çok güzel bir bel oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle kollarını size tarif edeyim. Çünkü çok kolay. Sihirli halka 6 sık iğne 12'ye çıkarıyoruz. 4 sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan örüyoruz. Sonra 4 ilme tek örüyoruz. 1 eksiltiyoruz sıra sonuna kadar. 2 tane eksiltmiş oluyoruz. Yani 12 sık iğneden 10 sık iğneye düşürüyoruz ve 16 sıra dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle kenarına geleceğiz ve şöyle ortalayacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi alacağız kolumuzu, şöyle herhangi bir sık iğnesine batıp sıkılayacağız ve bütün etrafını döneceğiz arkadaşlar. Ta ki şuraya gelene kadar sık iğne yapacağız. Bütün kolun etrafını dönüyoruz. Sık iğne ile.
Dediğim gibi burayı da sık iğne yapıp yine aynı şekilde ortalayıp diğer kolu takacağız. Aynı şekilde geldik, ortaladık. Herhangi bir sık iğnesinden batıp sıkılıyoruz ve buradan da kolumuzu dönüp arkaya başladığımız yere geliyoruz. Evet, işaretçimizin olduğu yere geldik. Şimdi bir sıra düz bir şekilde her tarafı dönerek sık iğne yapacağız. Yine buraya geleceğiz arkadaşlar. Henüz eksiltme artırma bir şey yapmıyoruz. Arkadaşlar kısa ve öz anlatmaya çalışıyorum. Çok sizleri yormadan, çok uzun video istemiyorum. O yüzden kısa ve öz anlatmaya çalışıyorum. Bir sıra düz bir şekilde örelim. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? 2 tek bir eksilt yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 2 tane tek örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. 1, 2 tek, bir tane eksiltiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Arkadaşlar ördüm. Şöyle bakın, içinde kollarında boşluklar olacaktır. Hafif hafif oralara içini doldururken elyaf koyalım arkadaşlar. Boşluk çok kalmasın. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi iki sıra sonuna geldikten sonra iki sıra düz bir şekilde öreceğiz. Arttırma eksiltme yapmayacağız. İki sıra düz ördükten sonra şimdi bir tek öreceğiz, bir eksiltme yapacağız. Bir ördüm, bir eksilttim. Bir ördüm, bir eksilttim. Bu sırayı da bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna geldikten sonra bir sıra düz bir şekilde örüyoruz. Arkadaşlar sıra sonuna geldikten sonra şimdi bütün sık iğneleri peş peşe keseceğiz arkadaşlar. Yani eksilteceğiz. Hiç örmeden, tek örmeden arasına bu şekilde eksiltiyoruz.
11 ve 12. arkadaşlar. Yani burada 12 sık iğne kalıyor. Şimdi bu bölümümüz bitti. 3 sıra eksiltme arttırma yapmadan boyun bölümünü öreceğiz. Evet arkadaşlar, 3 sırada şöyle, siz boynunu biraz daha uzun yapmak isterseniz bir sıra daha fazla 4 sıra yapabilirsiniz. Şöyle çok orantılı ve güzel bir bebeğimiz oluyor arkadaşlar. Ne çok büyük ne çok küçük. Çocukların oynayabileceği derecede güzel. Arkadaşlar bugünlük bu videomuzu bitirelim. Daha sonra inşallah görüşmek üzere.